Arkadaşlar bugün misket oynayacağız. Gördüğünüz gibi misketler bir tane de burada var. Kule yaptım misketlerden. Şimdi nasıl oynayacağınızı göstereceğim size. Şöyle vurmalı da var. Böyle vurmalı da var. Ben kendim kurdum bu oyunu. Böyle dizeceksiniz. Ve böyle vuracaksınız. Dışarı çıkanları alacaksınız arkadaşlar. Mesela bunları da alalım. Dışarı çıkmış. Bu oyun bitsin. Başka nasıl oynayacaklarınızı da göstereceğim. Dışarı çıktı. Bayağı bir tane çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar kaldı. Şu an benim şu kadar var. Paramı yeniden alıyorum. Bayağı bir çıktı. Az kaldı bitmesine. Ay kaçıyor bunlar ya. Buna değdi gördüğünüz gibi. Sıyırdı. Bir tanesi yere düştü. Bir tane kaldı. Olmadı. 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 Sıyırdı arkadaşlar. Bütün taşları aldım gördüğünüz gibi. Bir tane de şöyle var. 2-3 tane şuraya koyuyorsunuz.
Hep yere düşüyor arkadaşlar, hep kaçıyor. Böyle diziyorsunuz. Yanlış dizdim. Gördüğünüz gibi böyle diziyorsunuz. Ve bir tane alıyorsunuz. İstediğiniz çok da dizebilirsiniz. Benim 30 tane taşım var. Çok da dizebilirsiniz. Ay olmadı. Ve gördüğünüz gibi bir tanesine vurdum. Vurduğumu alıyorum. Ve arasından geçti şununla şunun. Şununla şunun arasından geçti. Ve yine arasından geçti. Şununla şunun. Ve aldık ortadakini. Bak gördüğünüz gibi vurdum ve vurduğumu alıyorum. Yine arasından geçti bununla bunun. Ay değmedi. Çok az kalmıştı. Sefer yanından geçti. Ve sıyırdı. Sıyırınca da alıyorsunuz. Bir tane kaldı. Olmadı, yanından geçti. Gördüğünüz gibi bunlar burada dursun. Ben buradan atıyorum. Yine yanından geçtim. Bir tane kalınca yapmak çok zor. Olmuyor. Olmuyor yahu. Allah Allah. Ve vurdum son anda. 30 tane atış var. 30 tane atışta 20, ay pardon 10 tane atış var. 10 tane atış. Ay pardon 20 atış var. 20 atışta alamazsanız kaybediyorsunuz arkadaşlar. Ben tek kişilik oynuyorum. 2 3 kişi 4 kişilik de oynanabiliyor bu oyun. Bir tane de böyle rakip atıyor, şöyle tutuyorsunuz elinden, böyle yuvarlıyorsunuz ve orada rakip onu öyle vurursa alıyor. Ben de şu an yapıyorum ve vurdum arkadaşlar. Rakibin taşını aldım. Rakip yok ama ben kendim rakip sayıyorum kendime. Yine olmadı. Kendi taşımı alıyorum. Rakip attı. Rakip benim taşımı alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle böyle yuvarlıyorsunuz. Böyle değil arkadaşlar. Böyle değil. Böyle. Bir tanesini vurunca hepsini alıyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ben şunları karışık karışık dizeyim ve size döneceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen dizdim. Durdurdum ve hemen dizdim. Durdurdum ve hemen dizdim. Şimdi arkadaşlar bir tanesini vurunca hepsini alıyoruz dedim ya. Şimdi onu gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi kendi yerime atıyorum. Hiçbir taşı çarpmadı. Şimdi rakibinkini atıyorum ve bir taşı arttı ve bütün taşları alıyorsunuz. Bütün taşları alıyorsunuz. Bütün taşları alıyorsunuz arkadaşlar. Bütün taşları alıyorsunuz. Şu en sondakini ben öğretmiştim arkadaşlar oyunu. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Daha nasıl oynayabilirim alttaki yorumları yazmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi taşlar. Abone olmayı unutmayınız. Tekrardan diyorum. Ve beğendiyseniz abone olmayı. Bye bye.